Merhabalar. Didim'de villalar bölgesinde 5+1 ayrı mutfaklı, tam müstakil, uygun fiyatlı villayı tanıtmak için geldik. Birlikte izleyelim. Keyifli izlemeler. Otopark alanını gördük mü? Otopark alanını bir görelim. Bu alana bir havuz yaptırabilirsiniz. Oldukça geniş alana havuz yaptırabilirsiniz. Tam müstakil villanın bahçe alanı, yeşilliklendirebileceğiniz alanlar gayet geniş. Evet, hoş geldiniz. Giriş katında mutfağı, ayrı mutfağı, salonu, banyo WC'si ve kileri bulunuyor. Gayet geniş salonu. TV ünite alanını görüyoruz. Patlatma taş kullanılmış. Gördüğünüz üzere ışıklandırmalar muhteşem. Mutfak alanına girelim. Mutfak alanı yeterli genişlikte. Hiç kimse sizi görmeyecek. Bahçenize çıktığınız zaman karşıda boş. Şöyle bakalım. Bu alana bir barbekü yaptırabilirsiniz. Hemen mutfaktan çıkıp keyifle mangalınızı yapıp keyifle çocuklarınızla, sevdiklerinizle yiyebilirsiniz. Vestiyer alanını görelim. Banyo WC'sini izleyelim şimdi. Sonrasında üst kata çıkacağız. Yeterli genişlikte gördüğünüz üzere siyah ile beyazın uyumu. Merdiven altına küçük bir kiler yaptırmışlar. Çamaşır makinesini dilerseniz buraya koyabilir, kullanabilirsiniz. Evet, bu katta 3 yatak odası, bir ortak kullanım, bir de ebeveyn banyosu, 2 adet de balkonu mevcut.
Nişler kullanılmış hemen yatak başlıklarının olduğu yere. İkinci yatak odasını görüyoruz. Bu alanda balkonu mevcut. Gömme dolaplar bütün odalarda var. Oldukça kullanışlı. İçi gayet geniş. Bunun için herhangi bir gardırop alıp bunlarla uğraşmanıza gerek yok. Sağı solu açık, keyifli, kullanışlı, oldukça uygun fiyatlı bu villanın şu an 3. yatak odasındayız. Ortak kullanım banyo WC'sini görüyoruz. Evet, bu katta iki yatak odası, bir banyo WC'si, oldukça genişte bir terası mevcut. İsterseniz bu küçük yatak odasından başlayalım. Oldukça geniş bir yatak odası. Dilerseniz buraya salon olarak da kullanabilirsiniz. TV de koyabileceğiniz teçhizat da hazır. Aydınlatmalar şık. Gayet geniş terası. Pergole ile kapatılmış. Evet, bugün 5+1 ayrı mutfaklı, bahçesine havuz yaptırabileceğiniz otoparklı, uygun fiyatlı bir villa tanıttık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.